Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Psikopat Oyuncu. Şimdi Minecraft'ın yeni versiyonu çıktı biliyorsunuz. Belki bilmiyorsunuz ama e, yine de göstereyim. sıfır nokta on iki nokta bir Alpha Build. Alpha Build dokuz. Alpha Build dokuz indirmezseniz Hunger Games gibi şeyler oynayamazsınız. Gördüğünüz gibi. Şimdi tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, bu ilk ayarlara girdiğimizde karşımıza ilk çıkan şey de bir şey değişmemiş. Burada benim skinim. Steve zaten şey. Açılanlar var mı? Yok galiba. Çok dikkat etmiyorum çünkü ben kendi skinlerine Minecraft'ın. Evet, değişiklik yok. Bir alt şeye gidiyoruz arkadaşlar. Burada sp- split control onlar vardı galiba. Swap jump and sneak yoktu. O garip bir şey arkadaşlar. Bilmiyorum ben de. Keyboard lower diye yani garip şu iki şey işte. Onlar customize diyelim. Ee, buradan şey ayarlıyorsunuz biliyorsunuz ama burası, burası biraz karışık. Siz buraya ellemeyin. Altındaki kontrol şeyi şey yapın. Şimdi bu, burada drop item diyor. İşte ona göre buradan yaparsın. Mob effect mesela. Buton altını bunu şey yaparsınız, ayarlarsınız işte cancel. Yani buraları çok ellemeyin. Ee, yani karıştırmayın. Sadece o tür şeyler gelmiş işte. Şimdi bir de serverlara bakalım. Skywars sıfır nokta on bir nokta sıfırda oluyor ama şey Hunger Games sıfır nokta on iki nokta bire taşındı. Alpha Build dokuza giriyoruz. Yeni olduğu için arkadaşlar çok fazla kasıyor. Yani giremiyorsunuz bile. Girdiğinizde şeyler çok garip şeyler var. Bir Hunger Games e, videosu çekmeye çalışalım ama çok kasacağı için çekemeyebilirim. Sonra böyle e, Creative'de ve Survival'da e, özelliklerini göstereceğim. Girdik arkadaşlar. Önce bir login yapalım. Arkadaşlar burada e, özelliklerini bir yap şey gördüğünüz gibi çok kasıyor. Yapmaya çalışayım. Arkadaşlar zıplama şeyi e, sağdaki yere gelmiş. Neyse. Neyse, Survival Games oynamayalım. E, diğer videoda oynarız. Şimdi Flappy World'da tanıtalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şey alan bayağı genişlemiş. Mesela Nether Quartz Ore gelmiş. Gördüğünüz gibi Ancient Apple gelmiş. Golden Apple. Sonra yani bakarsınız buradan. Gördüğünüz gibi şey en Ancient gelmiş. İksirler geldi arkadaşlar. Hmm, gördüğünüz gibi mesela neymiş bu? Bilmiyorum. Bir dakika. Harmony. İşte bu tür iksirler var arkadaşlar. Ee, burada Slime var. Sonra Blaze Powder var. Bu tür şeyler var. Sonra burada gördüğünüz gibi kayıkların rengi değişmiş. Burada sonra Spawn Blaze gelmiş. Ghast gelmiş. Gördüğünüz gibi burada um, Creative'de Diamond, Iron, Chain ve altın zırhlar gelmiş. Ve arkadaşlar Snowball'a hani önceden böyle atıyoruz. Yani sonra bekliyoruz bekliyoruz yine atıyorduk ama şimdi artık gördüğünüz gibi taramalı atıyor. Yani bu bu da yani arkadaşlarınızla mini game oynamak isterseniz iyi bir şey ol yani iyi bir şey olur. Çünkü mesela ben arkadaşımla mini game hazırlayacağım. Böyle atıyorum. iki saat atıyordu ve çok kötü oldu ama bakın artık taramalı atıyor. Başka bir alta geçelim. Sonra burada anviller var. Burada kafalar var. Burada ım, iksir yapıcısı var. Sonra başka neler var? Burada çok bir şey değişmemiş. Anvil ve iksir yapıcısı gelmiş. Bu burada zaten sadece kuars gelmiş. Bir de arkadaşlar bunda şey zıplama bu. Göstermeye çalıştım ve şey uçma da bu. Burada da eğilme arkadaşlar. Buraya şu o, eski uçma tuşuna ilk kere basınca eğiliyorsunuz. Durun rahatça göstereyim. Bir dakika. Hangisiydi? Hangisiydi ya? Neyse arkadaşlar siz kendiniz birazdan yüklemesini göstereceğim. Buraya ilk kere tıklayınca eğiliyor. Hmm, şey, şu üst tuşuna ilk kere bastığınızda koşuyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar en iyi yönü de cehenneme gidebiliyorsunuz. Yani Nether'a gidebiliyorsunuz. Elinize çakmağı alın. Obsidian'i bir, iki, üç, dört. Ben alışmışım hep uçma tuşuna şey yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Böyle diziyoruz arkadaşlar.
Son hali böyle olacak. beş tane. Şurada beş tane. Burada iki tane arkadaşlar. Sonra çakmakla yaktığımızda gördüğünüz gibi end portal oluyor. Giriyoruz. Gördüğünüz gibi Nether'a geldik. Etrafı biraz gezelim. Ben ben çok gezmek istemiyorum çünkü yani kaybolursam bir daha dönemem. Geri gidelim. Yani Nether'a gidebildiğimizi gördünüz arkadaşlar. Bir de şimdi Survival'da bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açlık var. Sonra hızlı koşma var yine. Sonra burada ıı, ne denir ona işte hmm, puan ya da para puan unuttum işte. Ench basmak için gereken point gibi şey var. Başka bir şey yok. Şimdi nasıl indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Çıkalım. Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Toprak Koç Minecraft Toprak Koç Minecraft on iki nokta bir on iki nokta bir hmm, Build dokuz yazın. Çünkü build dokuz olmazsa Hunger Games'e giremeyebilirsiniz. Çünkü ben denedim olmadı. İşte benim indirdiğim site burası, en üstteki. Giriyoruz. Sonra buradan gördüğünüz şimdi en baştan burada Minecraft resmi var. Buradan alta gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition sıfır, sıfır nokta on iki nokta bir Build dokuz Full A P K indir yazıyor. Ona basıyoruz, yeşil olan. Burada short U R L link yazıyor arkadaşlar. Burada sekiz saniye olduktan sonra kendisi otomatik indirmeye başlıyor arkadaşlar. Altta yani benim son olduğu için böyle şey çıkıyor. Tamam diyorum. Burada indiriyor arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. O indikten sonra başlatırım.
Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi arkadaşlar burada üstüne basıyoruz. Yükleme engellendi. Telefonunuzun bilinmeyen kaynaklar diye bir şey var. Merak etmeyin, kötü bir şey değil. Ayarlara giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi bilinmeyen kaynaklar var. Onu açıyoruz. Tamam. Sonra telefonumuzun File Commander, son, son, sondaki File Commander, Samsung'lardaki dosyaların veya işte dosyalarınıza giriyorsunuz. Oradan dahili depolama, benimkinde öyle yazıyor işte. Buradan download diyoruz. Burada gözükecek. Bende olduğu için zaten şey basıyoruz bunu arkadaşlar. Yükle diyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan aç diyoruz. Ve Minecraft'ımız yüklenmiş oluyor. Arkadaşlar siz yine de bilinmeyen kaynaklarınızı kapatın. Hmm, uygulamalardan şeyler girebilir. Ben kapatacağım. Kapattım arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar. Bu videomuz, diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.